I gave my hand for you to hold. I gave my
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okan, bugün Minecarft Hunger Games oynuyoruz. Eşya anlatmaktayız. Yanımda hiç kimse yok. Öyle gidin video çekiyorum. Ha. Abi bayağı geç başlattım ya. Arkam knockback misin lan? Knockback sen ananı. Ama değilsen de adamsın. Ben knockback gibi gördüm. İnşallah değildir. Şöyle bir rahat oturayım. Ha. Uf, manyadı şu anda bilgisayar. Bir şeyler oldu. Burada İsmet Ege V3 bekleyeyim. Bu ne oğlum? İşe mi gidiyorum lan? Çılgın domuz adam işe gidiyor. Şöyle şöyle çekeyim ama. Bir şeyler oldu şu anda. Tirtu mu? Değil. O dünyanın oku çıktı, güzel. Derken şunları da almayı unutmayalım. Şöyle hop gidelim. Orada Skype'tan deli deli sesler geliyor, farkındayım. O mesaj atanı video bittikten sonra onunla bir görüşeyim ben yarım dakika. Yarım dakikalık bir işim var. Şöyle. Bir şeyler oldu. Hop şöyle gel şöyle. Sen şöyle git. Abi deri setiz, bu ne ya? Bu nedir ya? Şurada bir tirt olsun lan. Sen bir tirt koyar be. Ulan MCSG. Ben map yapacağım. Her chest tirt olacak. Adı Doğukan Baba Harita 1. Hop şöyle okları al. Neysin? Siz bir gidin ya. Vallahi. Şöyle çıkalım. Şimdi rotamızı aldık. Rotamız bok gibi yine. Adam keserek gelişeceğiz artık. İnşallah oyunu kazanacağız. Ben gideyim de demir sword craft diyeceğim. FNS sıkıntı ya. Tahta kılıcımız var. Bize demir sword lazım. Abi 7 kişi kalmış, güzel. Yukarı çıkmışlar o. Herkes yukarı çıkıyor. Evet tamam, çıkmışlar. Şöyle gidelim. Abi tipime bak, bu nedir ya? Terk et burayı oğlum. Şunu iyice bir ittireyim ama. Hop şunu ye.
Al çiçek aldım sana orta. Ortağa gitme diyeydim. Açaydım kollarımı. Bunun kılıçlarıyla bu hafif default ettiğin kılıçları aynı mı? Aynıysa like atın. Değilse dislike atmayın yani. Şaka yapıyorum. Bak küfrederim. Amık beyaz. Videoda F3'e çekeceğim, Frost ölecek. Ya bu adamlar nerede ölüyor? Adam mı? Ya ne yaptın? Kırılıcı ne? Diamond mı? Aa, bir dakika. Şimdi. Şurada bir herif var. Ha deri set. Ha bize deri set. Oh yeah. Come on deri set VC deri set. Şu arkana bak arkana. Baktın. Adam abisini çağırdı böyle. Tamam, şimdi ben clean up'çı baba olacağım. Şöyle dördü alayım. Abi demir sete mi giyeyim? Vallahi ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Videonun başlığı deri set faciası çıkarsın. Kılıcı ne? Demir. Biraz noob bir insana benziyor. Ananı sikeyim. Her yerde adam var ya. Hah, git ona. Hadi vuruşun. Oo. Rıza baba mevzu büyük. Ya gel ya. Ben sana alacağım. O adamın canı azmış. Yakamadın, yakamadım bebeğim. Tamam öl artık. Öl artık. Öl artık ne lan? Kek kek ke. Abi. Katniss. Videonun bu adamı Katniss atarsan videonun baş. Katniss hadi size söz. Oğlum kaç kalbim var lan? Vuruyorsun vuruyorsun ölmüyorsun ya. Ama seni almam lazım. Senin armor var. Bak target diyeceğim, kaçma. Hadi lan. Oy. Ananı sikeyim. Hadi görüşürüz abi. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz, hakkını helal et. Ben şu armoru giyeyim.
Bekle bekle 25 ok. Bu 25 okun 25'ini de sana sokacağım. Korkuyorum. Sen git, sen git. Şimdi. Güzel abicim. Sence arkana baktın mı? Aha şimdi bak o ona da alacak. Dal abi. Kapışın. Vuruşun. Git kes onu. Aa, ben yandım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz güzel abilerim. Haydi görüşürüz. Like mı var? Vuruşuyorsunuz mu? Hadi vuruşun. Birbirlerine vuruyorlar. Vurun vurun. Vur ona. Bak şerefsize bak. Flyer'ını aldı kaçtı. Hayırdır lan sen? Hop. Git kes onu, git kes. Lan gidip kes. Ya oğlum. Senin sonunu ben getireceğim, gel buraya. Ben sana bir şey dedim. Dedim ki git o adamı kes. Bu adama Katniss gelirse videonun başlığı Katniss. Şöyle gidelim. Bu arada drop yiyip yiyip duruyor. Videoyu mal etti şu anda. İn lan aşağı. Bak, fall damage de attı. Ya ne yapıyorsun love? Bu adama love dedim. Bu adam beni alırsa zaten izleyemezsiniz. Hayır, bu adamı alırsam izlersiniz. Ama o beni alırsa izleyemezsiniz. Şöyle gidelim beyler bayanlar. Şu adam da arkamda değil, güzel. Şimdi armor giyecek, full iron. O adam ne yapıyor? Challenge mı yapıyor, armor giymiyor anasını. Kapışın. Biraz önce sanki orada iki at gördüm. Ya bak ben R yapınca bu oyuna ne oluyor ya? Baba. Baba deliye bak. Neyse ya. Şöyle gidelim. Ya bak ya, hareketlere bak ya. Ya birader. Ulan 21. dakika oldu, 10 dakikadır. Bak oğlum seni targetlayacağım. Zaten seni kesince etmez başlıyor. Öl artık. Abi itemlar bu adamda değilmiş. Abi şu anda mal oldum. Neyse abi ya. Abi çok uyuz oldum şu anda. Ulan moralim bozuldu.
O adam oraya çıkmakla büyük hata etti. Çıkmaya çalışmakla büyük hata etti. Aynen. Şöyle. Şunu yiyeceğim 5'ten önce. 2 dakika tok kalalım. Gitmeş boyunca karnımız acıkmasın. Amut çevreye girmesin. Ha bu arada sola SG'deyiz. Geç başladı video. İyi o başta o Katniss adam bizi öldürmedi. Slash ping. 165. Team kanka team. Ben sana team diyorum. Sen bana ok çekiyorsun. Headshot. Adam mı laglı ben mi laglıyım? Nedir amına? Abi adam bizi ne yaktı lan? Abi, benim de okum efsanedir yani. Baksana şuna abi. Adam sikecek bizi. Abi dal hadi. Abi. Abi. Çarpıldık. Abicim çarpılıyorum. Dön hadi. Yaksaydı ölmüştüm. Öl artık. Katniss. Katniss RG gibi hissediyorum kendime. Katniss RG. Cat. Ne yaptın oğlum? Yapıl mı yedin? GG. Oh yeah. Abi ne oluyor bilgisayarım? Videonun başlığı drop. Evet beyler, bu videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, video like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.